Merhaba. Bugün, sinema tarihinin en ikonik figürlerinden biri olan, zarafeti, yeteneği ve çalkantılı hayatıyla hafızalara kazınan Marilyn Monroe'yu keşfedeceğiz. Hollywood'un altın çağının en parlak yıldızlarından biri olan Marilyn, sadece güzel bir yüzle tanınmadı, aynı zamanda derinlemesine bir kişilik ve güçlü bir oyunculuk yeteneği sergileyerek sinemaya önemli katkılarda bulundu. Peki, onu gerçekten tanıyor muyuz? Bu videoda Marilyn Monroe'nun hayatını, kariyerini ve ardında bıraktığı mirası inceleyeceğiz. Hazırsanız bu efsanevi kadının dünyasına dalalım. Marilyn, 1 Haziran 1926 tarihinde Norma Jean Mortenson ismiyle Los Angeles Devlet Hastanesi'nde doğmuştur. Biyografisini yazan birçok kişiye göre biyolojik babası annesinin RKO stüdyolarında film editörü olarak birlikte çalıştığı Charles Stanley Gifford ismindeki satış elemanıdır. Bazıları ise annesi Gladys Pearl Baker'ın ikinci kocası olan Martin Edward Mortenson'ın babası olduğunu iddia eder. Gladys'in ayrıca daha önceki evliliğinden de Robert Kermit Baker ve Bernice Baker isimlerinde iki çocuğu da vardı. Gladys'in şizofreni hastalığı yüzünden hastaneye kaldırılması üzerine Monroe bundan sonraki hayatını bir yetimhanede ve çeşitli bakıcı ailelerin yanında geçirmek zorunda kaldı. Monroe'nun aynı şekilde dayısı Marion da akıl hastanesine yatırılmış ve hastaneden çıktıktan sonra kendini asmış, anneannesi Della ve dedesi Otis de manik depresyon hastalığından çekmişlerdi. Norma Jean 7 yaşına kadar aşırı dindar bir aile olan Albert ve Ida Bolender çiftiyle yaşamıştır. Daha sonra annesi Gladys'in bir ev satın almasıyla tekrar onunla yaşamaya başlamasına rağmen annesinin akıl hastalığının kötüleşmesi üzerine annesinin en yakın arkadaşı Grace McKee'nin bakımı altına girmiştir. Ancak Grace McKee'nin 1935 yılında Irvin Silliman Goddard'la evlenmesi üzerine Los Angeles yetimhanesine gönderilmiştir.
2 yıl sonra Grace onu geri almasına rağmen, kocası Irwin Silliman Goddard'ın küçük kıza cinsel tacizde bulunması üzerine 9 yaşındaki Monroe, bu sefer de Grace McKee'nin halası Olive Brunings ile yaşamaya gönderilmiştir. Ancak orada da Olive'in oğulları tarafından saldırıya uğrayınca Grace'in yaşlı halası Anna Lower'a gönderilmesi gerekmiştir. Anna Lower'ın sağlığı bir süre sonra bozulmaya başlayınca Norma Jean, Grace ve Irwin Goddard'ın yanına geri dönmüştür. Bu dönemde Norma Jean, henüz 16 yaşındayken komşusunun 21 yaşındaki oğlu James Dougherty ile tanışıp bir süre flört ettikten sonra onunla evlenmiştir. 4 yıl süren evlilik ardından boşanmış ve The Blue Book mankenlik ajansına girerek mankenlik yapmaya başlamıştır. Yine bu dönemde oyunculuk ve şarkıcılık kurslarına katılmıştır. Kısa sürede The Blue Book mankenlik ajansının en başarılı modellerinden biri olan Monroe, düzinelerce magazin dergisinde gözüktü. 1946 yılında Marilyn Monroe, Earl Moran için poz verdi ve ikisi arkadaş oldu. Bu dönemde 20th Century Fox'un yöneticisi Ben Lyon'un dikkatini çekti ve onun için bir deneme çekimi ayarladı. Aynı zamanda ona 6 aylık bir kontrat yaptı. Lyon'un önerisiyle adını Marilyn Monroe olarak değiştiren Norma Jean, Scudda Who, Scudda Hey ve Dangerous Years isimli iki film çevirdi. Ancak iki filmin başarısız olması, Monroe'nun bir süre sinemadan uzak kalmasına neden oldu. Fox şirketinin Monroe ile yeni bir kontrat imzalamaması yüzünden bir süre boşta kaldı. Modelliğe devam ederken aynı zamanda da oyunculuk derslerine devam etti. Ladies of the Chorus adındaki filmde ilk kez şarkı söyleme ve dans etme şansını yakaladı. Daha sonra The Asphalt Jungle ve All About Eve filmlerinde iki kısa rolde oynadı. Bu filmlerdeki kısa ama dikkat çekici rolleriyle eleştirmenlerin çok dikkatini çekmişti. Sonraki 2 yıl boyunca We Are Not Married, Love Nest, Let's Make It Legal ve As Young As You Feel gibi filmlerde önemsiz küçük rollerde gözüktü. Ardından RKO yöneticileri Monroe'nun box office potansiyelini Fritz Lang'ın Clash of Night isimli filminde kullandılar. Filmin başarı kazanması üzerine Fox aynı taktiği kullanarak Monkey Business isimli komedi filminde oynattı. Bu iki filmin başarısı üzerine eleştirmenler artık Monroe'yu görmezden gelemediler ve iki filmin başarısını onun artan ününe bağladılar. Aynı dönemde Monroe setlerde çalışması zor bir oyuncu olarak tanınmaya başladı.
Özellikle setlere sürekli geç gelmesi, repliklerini hatırlamada güçlükler çekmesi, performansından tatmin olana kadar sürekli baştan çekim talep etmesi ve önce Natasha Lytess, sonra da Paula Strasberg isimli oyuncu koçlarının direktiflerine aşırı itimat etmesi, yönetmenler arasında hoşnutsuzluklara sebep oldu. Ayrıca uykusuzluk ve gerginlik için kullandığı barbitüratlar ve amfetaminler, sahne korkusu, kendine güvensizliği ve mükemmeliyetçi yapısı da film setlerinde yarattığı çeşitli problemlere sebep olarak görülmüştür. Uyku ve enerji için film sektöründeki oyuncular arasında ilaç kullanımı 1950'li yıllarda standart bir uygulama olmasına rağmen Monroe'nun uyguladığı bu tip geçici çözümler, onun uykusuzluk, depresyon ve ruh hali değişikliklerinin yıllar içinde daha da kötüleşmesine sebep olmuştur. Monroe aynı zamanda alkolü de zaman zaman ilaçlarıyla birlikte kullanarak yaşadığı problemlere bu şekilde çözüm üretmeye çalışmıştır. 1952 yılında Monroe Don't Bother to Knock isimli filmde psikolojik sorunları olan bir çocuk bakıcısını rolüyle en sonunda başrolde oynama şansı yakaladı. Düşük bütçeyle yapılmış B tipi bir film olmasına ve karışık eleştiriler almasına rağmen, eleştirmenler Monroe'nun daha büyük rollerde de oynayabileceğine ikna oldular. Monroe, 1953 yılında oynadığı Niagara filmiyle en sonunda ünlü olabildi. Eleştirmenler filmin karanlık senaryosu kadar Monroe'nun kamerayla olan uyumuna da odaklandılar. Monroe, bu filmde kocasını öldürmeye çalışan bir kadını canlandırdı. Bu dönemde bir zamanlar verdiği seksi pozlar ortaya çıktı. Monroe, daha sonra basına çıplak pozlar verdiğini, bunu parasız ve aç kaldığı için yaptığını söyleyerek kariyerini bitirecek olası bir skandaldan kurtulmayı başardı. Bu pozlar, daha sonra Playboy'un ilk sayısında yayınlandı. Monroe sonraki aylarda çevirdiği Gentlemen Prefer Blondes ve How to Marry a Millionaire isimli filmlerinin büyük başarı kazanmasıyla A sınıfı oyuncular arasına girdi. Bu filmlerden sonra çevirdiği River of No Return ve There's No Business Like Show Business isimli filmler ise başarılı olamadı. Yine bu dönemde uzun zamandır birlikte olduğu beyzbol yıldızı Joe DiMaggio ile evlendi. Ancak çift, 9 ay sonra anlaşmazlık nedeniyle boşandı. Stüdyo başkanı Zanuck'un kendisine ayarladığı aptal sarışın rollerinden sıkılan Monroe, 1955 yılında The Seven Year Itch isimli filmini tamamladıktan sonra kontratını iptal ederek New York'taki Actors Studio'ya oyunculuk okumaya gitti. Bu arada kendisine önerilen The Girl in Pink Tights, The Girl in the Red Velvet Swing ve How to Be Very Very Popular gibi filmlerde oynamayı ise reddetti.
Actors Studio'daki eğitimi sırasında üçüncü eşi yazar Arthur Miller ile tanışan Monroe, daha sonra onunla evlendi. New York'tayken arkadaşı fotoğrafçı Milton H. Green ile kendi prodüksiyon şirketi Marilyn Monroe Productions'ı kurdu. Bu arada, Monroe'nun yokluğu sırasında stüdyo tarafından seyirciye sunulan Jayne Mansfield ve Sheree North gibi alternatiflerinin başarısız olması ve The Seven Year Itch filminin gişedeki başarısı üzerine Zanuck onu geri çağırıp istediği şartları yerine getirerek yeni bir sözleşme yaptı. Monroe, bundan sonra sadece onayladığı senaryolar ve kendi belirlediği yönetmenlerle çalışacak ve Fox dışındaki diğer stüdyolar ile filmler çevirebilecekti. 1955 yılında stüdyo ile yaptığı bu yeni sözleşmeye ve prodüksiyon şirketine bağlı olarak Joshua Logan tarafından yönetilen ilk filmi Bus Stop'ı çevirdi. Bu filmdeki salon şarkıcısı Sheree rolüyle kariyerindeki en iyi dramatik performansını göstererek eleştirmenlerden büyük övgü aldı ve Altın Küre ödülüne aday oldu. Bu filmin ardından eşi Arthur Miller'la Londra'ya giderek Laurence Olivier ile birlikte The Prince and the Showgirl isimli filmi çevirdi. Bu filmi eleştirmenlerden karışık eleştiriler almasına ve fazla hasılat yapmamasına rağmen, özellikle Avrupa'da Monroe yine oyunculuğu ile büyük övgü kazandı ve Oscar ödülüne denk ödüller olarak görülen İtalyan David Di Donatello ve Fransız Crystal Star ödüllerini kazandı. Aynı zamanda da İngiliz BAFTA ödülüne aday oldu. Filmin tamamlanmasının ardından Londra'dan dönen Monroe, hamile olduğunu öğrendi. Ancak bir dış gebelik geçirdiği tespit edilince çocuğunu aldırmak zorunda kaldı. Marilyn 1959 yılında Billy Wilder'ın yönetmenliğinde çevirdiği Some Like It Hot, kariyerindeki en başarılı ve en popüler filmi oldu. Monroe bu filmdeki oyunculuğuyla bir Altın Küre ödülü kazandı. Ancak filmin ve Monroe'nun büyük başarısı kadar perde arkasında yaşanan olaylar da yine bu dönemde su yüzüne çıkmaya başladı. Özellikle Monroe'nun sete sürekli geç gelmesi, repliklerini hatırlayamaması, zaman zaman odasından çıkmayarak çekimlere katılmayı reddetmesi, yönetmen Billy Wilder ile arasında büyük çatışmalara yol açtı. Bunların dışında çekimler sırasında hamile olduğunu keşfeden Monroe, filmin tamamlanmasının ardından düşük yaptı. Bu filmden sonra çevirdiği Let's Make Love filmi ise kritik ve ticari açıdan başarısız oldu. Yine de filmde söylediği My Heart Belongs to Daddy şarkısı büyük hit oldu. Ayrıca bu filmdeki rol arkadaşı Yves Montand ile kısa bir yasak ilişki yaşadı. Marilyn, daha sonra senaryosunu kocası Arthur Miller'ın yazdığı 1961 yapımı The Misfits filminde çocukluk idolü Clark Gable ile birlikte başrolde oynadı.
Film boyunca Monroe'nun psikolojik ve fiziksel sorunları, alkol ve reçeteli hap bağımlılığı, iki sefer yorgunluk ve sinir bozukluğu sebebiyle hastaneye yatırılması ve sete sürekli geç gelmesi nedeniyle çekimlerde çok fazla sorun ve gecikmeler yaşanmasına rağmen Monroe ve diğer oyuncular gösterdikleri performanslarla eleştirmenlerin ve seyircilerin ilgisini çekti. Ancak film yüksek beklentilere rağmen karışık eleştiriler aldı ve gişede fazla hasılat yapamadı. The Misfits, aynı zamanda Monroe'nun ve Clark Gable'ın tamamladıkları son film olacaktı. Bu filmden sonra Monroe, kocası Arthur Miller'dan boşandı. Boşanmadan sonra depresyon sebebiyle Payne Whitney Psikiyatri Kliniğine yatarak bir süre tedavi gördü. 1962 yılında Something's Got to Give adlı komedi filminde oynamaya karar verdi. Bu film, onun aynı zamanda ilk çıplak sahnesini de içeriyordu. Ancak film boyunca hasta olduğunu öne sürerek sete az gelmesi ve onun yerine hakkında aşk söylentilerinin çıktığı J.F. Kennedy'nin doğum günü için şarkı söylemeye gitmesi üzerine Fox şirketi tarafından filmden kovuldu, sözleşmesi iptal edildi ve film şirketi tarafından kendisine tazminat davası açıldı. Fox şirketi filmi tamamlamak için oyuncu Lee Remick ile anlaşmasına rağmen, Monroe'nun filmdeki rol arkadaşı Dean Martin'in başka bir oyuncuyla çalışmak istememesi üzerine işe geri alındı ve kendisiyle yeni bir sözleşme yapıldı. Ancak filmin çekimleri tekrar başlamadan önce yüksek dozda sakinleştirici ilaç alarak 5 Ağustos 1962'de Brentwood, Los Angeles'taki evinin yatak odasında henüz 36 yaşındayken hayata veda etti. Ölümünün ardından yapılan otopsi sonucunda ölüm sebebi yüksek dozda barbitürat alımı sonucu muhtemel intihar olarak ilan edilmesine karşın, olay yerindeki delil yetersizliği, otopside alınan dokuların daha sonradan kaybolması ve başta kahyası Eunice Murray olmak üzere görgü tanıklarının çelişkili ifadeleri sonucu, ölüm sebebinin cinayet olduğuna ve politik sebeplerden CIA, mafya ve Kennedy ailesinin buna sebep olduklarına dair tam olarak kanıtlanamamış birçok komplo teorisi ortaya atıldı. Monroe'nun bedeni daha sonra eski kocası Joe DiMaggio'ya teslim edildi ve onun aranje ettiği bir cenaze töreniyle 8 Ağustos 1962 yılında ise Westwood Village Memorial Park mezarlığında defnedildi. Ve işte böylece Marilyn Monroe'nun hayatına ve mirasına dair bazı önemli noktaları keşfettik. Onun sadece bir Hollywood yıldızı olmadığını, aynı zamanda bir sanatçı ve bir insan olarak yaşadığı zorlukları da gözler önüne serdik. Marilyn'in gücü, güzelliği ve duygusal derinliği hala sinema dünyasında ilham vermeye devam ediyor.
Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Marilyn Monroe'nun hayatını daha fazla keşfetmek isterseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.